Bir sonraki örneğe geçiyorum. 3 liralık bir şeyden 150 tane sattım, gelirim nedir? Kafadan bir söyleyin ne olması gerektiğini.
Çarpı 150 eksi maliyet.
3 çarpı gelir soruyorum oğlum, karı sormuyorum. 3 çarpı 150. Nedir 3 çarpı 150? 450. Cevabı 450 olan bir soru soruyorum, tamam mı? Şimdi bunlardan 10 tane, 100 tane, 1000 tane olabilir. Formülle yapacağız. Dolayısıyla Excel'de ilk defa formül gireceğiz. 3 çarpı 150 yazacağız. Kalkülatörün olsa 3 çarpı 150 yazmaz mısın? Tamam. Şimdi burada gelir yazan o sarı hücreye geliyoruz. Ya onu sarıyı ben boyadım yani. O sarının bir numarası yok. <laughs> Oraya yazmanız da gerekmiyor. İstediğiniz yere koyabilirsiniz de işte altına koyuyoruz. Daha kolay görüntü falan açısından. Buraya 3 çarpı 150 yazacağız. Yazın bakalım. Buldun mu 450'yi? Buldun. Buldun mu? Bulamadın. Başına bir eşittir koy bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar 3 çarpı 150 yazdığınız zaman Excel bunu text olarak algılayacak. Çünkü Excel'in bir formül girildiğini anlayabilmesi için Excel aptal bir şey, tamam mı? Excel'de zeka yok. Excel bir makine. Excel'e bak kardeşim fonksiyon giriyorum, formül giriyorum diye haber vermen lazım. Bu haberi eşittir işaretini koyarak yapıyorsun. Eşittir 3 çarpı 150 yazın şimdi. Eşittir 3 çarpı 150 yazdınız mı? Tamam. Çok güzel. Herkes yazdı mı? Eşittir 3 çarpı 150 ya. Hepsi bu. Tamam, şimdi fiyatı 4 lira yapın bakalım hadi. Ya da 2 lira yapın tanzim satış hadi. O 450 değişti mi? Değişmedi. Niye değişmedi? Çünkü 3 çarpı 150 yazdık. Bak arkadaşlar çok önemli bir şey gördünüz. Şimdi lütfen buraya bakıyorsunuz. Buraya 3 koyduk. Buraya 150 koyduk. Buraya 3 çarpı 150 koyarsak bunu veya bunu değiştirdiğimde burası değişmez. Bunu veya bunu değiştirdiğimde burasının değişmesini istiyorsam buranın içine hanelerin referansını, hücrelerin referansını koymam lazım. Yani bunun içine rakam bir daha hiç koymayacağız, tamam mı? Formülün içine rakam koymayacağız. Formülün içine rakam koyarsak kalkülatör gibi kullanıyoruz. Formülün içine hücre koymamız lazım ki Excel'i bir olsa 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 eğer gereci olarak kullanabilelim. Yani cell referansları kullanmamız lazım. Nedir o cell referansları? Eşittir C18 Çarpı C19. C18 çarpı C19. Tamam mı? Eşittir C18 çarpı C19. Beyza, en iyi yol bu. Yazıyorsun değil mi? Önce rakam yazdırıyoruz, sonra formül, sonra formülü başka türlü yazdırıyoruz, sonra bir daha başka türlü yazdırıyoruz. Yazdık mı C18 çarpı C19'u? Ondan sonra enter. Herkes yazdı mı? Şimdi 3'ü 2 yapın. Değişiyor, gördük mü? Şimdi çalışmaya başladı. Buna çalışmak diyoruz Excel için. C18 çarpı C19'u nasıl yazdınız? Bana bir anlatır mısınız? Eşittir C1 8. Bak eşittir C1 8 çarpı C1 9. 8 keystroke'la yazdınız. Tamam mı? Yaptığınız iş doğru. Çift tıklayın 300'ün üstüne. Formülü gösterdiği gibi bilginin hangi hücrelerden aktığını da gösteriyor. Mavi mavi, kırmızı kırmızı. Yaptığımız iş doğru. Ama yavaş çalıştık. Şimdi bu C18 çarpı C19'u yazmanın daha hızlı yollarını göreceğiz. Tamam mı? Buraya kadar geldik mi? Siliyorum. Eşittir diyorum. C18 yazmıyorum. Mouse'la C18'e tıklıyorum. Çarpı diyorum. C19'a tıklıyorum. Mouse'la tıklayarak, üstüne tıklayarak. Şimdi ne oldu? Eşittir, tık, çarpı, tık. 2 tık, 2 keystroke. 8'den 4'e indirdik. Arkadaşlar genel formül girmenin yolu başına bir eşittir yazıyorsunuz. Buraya bir hücre giriyor. Buraya bir operatör giriyor. Çarpı, bölü bilmem ne vesaire. Buraya bir hücre daha giriyor.
Çarpı olabilir, bölü olabilir, artı olabilir, eksi olabilir, üstü olabilir. Logaritma ama o fonksiyon. Oraya girmeyelim. Böyle yazıyorsunuz genelde. Şimdi 8 keystroke yerine 2 keystroke ve 2 mouse hareketiyle yazdık aynı formülü, değil mi? Şimdi mouse kullanmadan yazacağız. Uzun vadede hızlanmanın yolu, bir kere ilk önce mouse kullanmayı öğreneceksiniz ve elle C119 falan yazmayacaksınız. Ondan sonra mouse kullanmaktan da vazgeçmeye çalışacaksınız. Yani mouse'u daha az kullanarak yapmaya çalışacaksınız. Çünkü büyük array'lerde çok farklı yerlerden bilgi çektiğinizde bu mouse sizi biraz yoracak, işi uzatacak. Bunu nasıl yapılacağını gösteriyorum. Eşittir diyorsunuz. Eşittir dedik ya, şu anda biz bu C20 hücresinin içindeyiz, tamam mı? İki yukarıdaki rakamla bir yukarıdaki rakamı çarpacağız, değil mi? İki defa yukarı arrow'a basıyorsunuz. Up up. C18'e geldi mi? Çarpınızı koyuyorsunuz. Çarpıyı koyduk, tekrar C20'ye düştük. Bir tane up arrow'a basıyorsunuz. Yani yukarıya giden yön okuna, sonra enter. Eşittir up up çarpı up. Tamam mı? Toplamda 5 operasyon gibi görünüyor ama o yukarı oklar mouse'la bulmaktan daha kolay, daha rahat bir iş.